Bu arada ben çekim yaparken burada bir bana salça oluyor. Aman Allah'ım, benim küçük abbam. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Mını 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 mını. Mını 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 mını. Kimin de göz bebeği? Buraya sütlü mama dökmüşüz. Evet, orada bir damla var. Bak bir damla. Sütlü mama. Ne oldu? Acıktın mı yine? Aa vallahi acıkmış. Gel. Gel bu tabağa koyduğumdan ye. Bebişler biberonla içmeyi seviyor ama artık ufak ufak böyle daha çok biberonla su verelim diyoruz. O da su içemediklerinde, iç ateş bir şey olursa bazen fazla yediğinde veya şu an iç parazit için ilaç vermiştik. Bir daha vereceğiz. Şu an dediğim vermiştik. Bir hafta on beş gün sonra bir daha. Ee, değil mi kuzularım? Bu arada bir hafta olmadı ya. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne kadar tabak istediğinde var ya hiç acıtmıyor. Ne kadar şirin patileriyle benim şans bilekliklerimi tuttu. Pıp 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 pıp. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Göbüşü öpeyim mi göbüşü? Minik burnunu da öpeyim mi minik burnunu? Evet, minik kulakları da. Allah'ım ne kadar. Bu arada balkonu deviriyorsunuz. Rüzgar. Pişt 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 pişt. Rüzgar. Pişt, pişt, pişt. Ay kömürüm de küstü bana. Minik kömür diye sevdim ya bu bücürü. Ay kurban olsun annesi yaradana. Allah'ım şu patilerin <laughs> güzelliğine bak. Allah. Oğlum. <laughs> Yavruları seviyorum diye inceldi, çöp oldu. Efendim ablam.